Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Pendik Spor maçını izliyoruz. Bu akşam bildiğiniz gibi sahura kalkıyoruz. Ramazan ayı, Ramazan başladı. Ramazan ayımız mübarek olsun. Allah tutacağımız oruçları da şimdiden kabul eylesin inşallah. Bugün Fenerbahçe ben rahat kazanır diyorum. 3-0 4-0 gibi bir skorla. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi, abone olmayı unutmayın. Mümtaz Reis söz sende, ne diyorsun?
İlk önce şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin eski başkanlarından Tahsin Kaya Beyefendi Allah'ın rahmetine kavuşmuştur. Allah rahmet eylesin, Allah günahlarını bağışlasın. Tanıdığım, bildiğim bir insandı. İyi bir insandı.
Benim haberim yok vallahi, Allah rahmet eylesin.
İyi de bir insandı. Allah günahlarını bağışlasın. Fenerbahçe'ye gelince bu maçı da rahat rahat kazanır. Bu maça takılacağını tahmin etmiyorum. Onun takılacağı maç Hamsi maçı. Hamsi maçını bekliyorum. Trabzon artık onlara hamsi tava mı yedirir? Hamsi buğulama mı yedirir? Yoksa hamsili pilav mı yedirir? Kanarya'nın zevkine göre. Söyleyeyim onu.
Bugün bir skor tahminin var mı?
Vallahi en az 3-0 biter.
3-0 biter.
3 olur, 4 olur. Gel takacağım.
Union maçında Fenerbahçeli evlatlarım demiş ki Mümtaz amca yalandan sevinme, içini biliyoruz <laughs> demişler.
Yok canım sen.
Ne diyorsun?
Yok ya, öyle şey yok. Yani çekindiğim bir şey mi var ki ya? Öyle olsa söylerim ya, Allah Allah.
Ya öyle düşünüyorlar, peki ne diyorsun bu işe?
Ya yanlış düşünüyorlar kardeşim ya.
Şimdi sen çok büyük düşmanlık yapıyorsun ya.
Öyle olsa ben düşmanlık, Fenerbahçe'ye düşmanlığım yok. Yanlış anlamasınlar. Bak harbiden söylüyorum.
Harbiden mi yok?
Bakın.
Harbiden mi yok?
Bakın bu ligde Galatasaray yoksa Fenerbahçe de yok. Fenerbahçe yoksa Galatasaray da yok. Bak söylüyorum.
Ama Galatasaray arkadaşlar, Galatasaray lider şu anda.
Bu ligin ne tadı kalır. Bak.
Bak Galatasaray ikinci olsa böyle konuşma yapacağım mı?
Bak hayır bak ne diyor.
Bir dakika.
Vallahi yaparım. Her zaman yaparım oğlum. Ligin tadı kalmaz ya. Bak.
Fenerbahçe 3 atacak şimdi, yine değişik değişik konuşmaya başlar.
Hayır atsın 3 atsın.
Bu sefer olmayacak yani.
Ya 3 atsın kardeşim. Hakkından alsın. Hakemin abidik gubidiğinden almasın. Bizans oyunlarından almasın.
Geçen gün sizin maç ne oldu?
Helalinden alsın. Ya hadi lan yürü git manyak.
6-2'lik Rize maçı.
Hadi lan yürü.
8-0'lık Ankara Gücü.
Yürü ulan aslanlar gibi ezdi geçti. Daha bundan sonra kim tutar aslanı?
Konferansı alma ihtimali.
Finale kadar gitsin, kupayı da kaldırsın. Türkiye'nin şeyleri uzar. Şu anda Fenerbahçe'nin aldığı o son galibiyetle beraber birinci bitiren, yani şampiyon bitiren takım o şeye Şampiyonlar Ligi'ne önelemesiz gidiyor.
Tamam, o zaman Fenerbahçe yaptı yapacağını.
Ya Fenerbahçe'de faydası oldu canım, onu söylüyoruz işte, Allah Allah. Yıllarca Galatasaray'ın oldu, biraz da onun olsun canım. Yıllarca sırtında taşıdı Galatasaray herkesi. Basmış zaten.
Oo, sarı kart.
Basmış canım, sarı kart ya. Allah Allah kesin. E şimdi ben bunları konuşunca kızıyorlar. Avaz avaz bağırıyorlar Galatasaray. E kardeşim gözünüzün önünde. Bunlar verilmiyorsa o zaman korunuyor demektir kardeşim. Bu hakemlerle bu lig nasıl bitecek böyle ya?
Mümtaz Reis şu anda 1. level'da, 5. level yavaş yavaş giydirmeler. 10. level'da
E tabi canım. Allah Allah. Hakem böyle yapıyorsa o zaman başka bir şey var demek.
10. level'da
Gözünün bir de yakın. Ya pozisyon.
20. level'da
Ya Cengizhan bak. Cengizhan sinirlendirme beni. Hakemin gözünün önünde.
Kasıtlı o zaman vermiyor. Peki ya, yardımcı hakem?
30. level. Açtım kollarımı bekliyorum Samiye'ni.
Evet tabii öyle bekliyorum. Bana taraf tutma be. Benim yerimde taraf tutma. Sinir etme adamı. Gıcık herifler. Beşiktaşlı mısın Fenerli misin ne boksun anlamadım. Gerizekalı. Kanka oldunuz deyince kızıyor. Bal gibi kankasınız siz. Geliyor gol geliyor gel.
Otur şuraya bir. Şuraya bir dakika, bir dakika.
Hadi lan çek çek kulübe.
Allah aşkına.
Yapma gözün kör olmasın sen be.
Babamdan biraz bahseder misin? Bu nedir?
Sen ne bahsedecek babası?
Ben artık dayanamıyorum.
Ya ne bahsedecek ne var da ne bahsedecek?
Bahsetsin biraz, konuşsun. Yıllardır aynı mı?
Ya yürü gitsin hadi manyak.
Anlatın Allah aşkına.
Yıllardır hep aynı, hep aynı.
Yürü hadi.
Fenerbahçe düşmanlığı yapmıyor fakat kaybettiği zaman sinirleniyor.
Fenerbahçe düşmanlığı değil.
Fenerbahçe'nin kazanacağını bildiği halde stres yapıyor kendisine.
Evet. Ha kazanacağını biliyorum tamam. Haksızlık oluyor sesimi çıkarmayayım öyle mi? Yok öyle bir şey yok.
Bir dakika bir şey söyleyeyim.
Benden öyle bir şey beklemeyin.
Anne.
Hayır, niye stres yapıyorsun? Her Fenerbahçe maçında ama.
Yaparım. Haksızlık yapmayacak hakemler.
Hayır, tamam da niye başka maçta yapmıyorsun?
Hakemler terbiyesizleşiyor. Bakın hakemin hatasını kabul ederim.
He.
Bunlar hata değil kasıtlı yapılıyor. Ben iddia ediyorum işte ya. Bakın kırmızı kart. Şimdi ikinciyi yemişti. İkinci sarı kartı yedi.
Baba ne yaptın? Ne kırmızısı Allah
O sarı kart.
Hayır hayır, şimdi değil,
aşkına ya?
Ya sarı kartı yedi.
daha önceki.
Şimdi yedi sarı kartı. İlk önce de yeseydi kırmızı karttı. Bitti o kadar.
O değil ki o.
Şimdi hayır bu. Oosterwolde. Allah Allah.
O zaman doğru Oosterwolde. Doğru doğru. Doğru.
İkinci sarı kartı görüyordu atılıyordu.
Harbi sen hakem adamsın ha.
Ya hadi gitsin hadi.
Doğru diyorsun ya. Eskiden böyle miydi?
Eskiden bu kadar çok değildi ama bu fazlalaştı. Yaşlandıkça böyle oldu.
Ya hadi gidin şey zaman yakın yakın salak mısınız ya? Geri zekalılar.
Bir dakika, eskiden böyle fanatik miydi?
Fanatikti canım ama böyle Fenerbahçe'ye karşı bu kadar fanatik değildi. Şimdi
Ben fanatik değilim Fenerbahçe falan ya Allah Allah. Haksızlığa tahammül edemiyorum ben hala fanatik diyor ya.
Rekabet olduğu için mi böyle?
evet, rekabet olduğu için.
Allah Allah. Gözümün önünde oluyor haksızlık. Sesimi çıkartmayacağım.
Sen içinden geçeni söyle.
Eyvallah mı diyeceğim?
Bu sene kim şampiyon olur?
Galatasaray oldu.
Galatasaray mı olur?
Ya hiç köpürmeyin. Kaldıracağız kupayı. Hiç uğraşmayın. Kaldıracağız Allah'ın izniyle o kupayı.
Kadıköy'den Fener gol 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 şampiyonluk geliyor sesleri.
Tabii tabii. Kulakların arkasını görürlerse onu da görürler. Rüyalarında göremezler, rüyalarında.
Baba bu bizi aydınlatır mısın bu sözün tefsirini? Ne demek bu?
Galatasaray çok iyi oynuyor demek.
<laughs>
Galatasaray Fener'den iyi oynuyor demek. Galatasaray çok üstün futbol oynuyor demek.
Hayır. Kulağının arkasını görme nedir?
Göremeyeceğine göre kulak arkasını görebilir misin?
Nasıl göremiyorum? Görürsün.
Nasıl göreceksin?
Aynayla görürsün.
O aynayla. <laughs> O başka tarafında görürsün ayna tutarsan. Manyak herifler diyecekmiş. Ya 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 şa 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 pendik pendik çok yaşa. Oo.
Pendik Spor kümeye oynuyor lan.
Küme oynuyor tabii, o mecbur oynayacak.
Ay tamam da yani Fenerbahçe bunu dağıtması lazım ya.
Ya dağıttı ya.
Kümeye değil istersen mümeye oynasın.
Dikkat et de Fener dağılmasın. <laughs> Oynanan oyun güzel değil çünkü.
Bence
<laughs> Fener'in oynadığı oyun.
3-4 olması lazım abi.
Fener'in oynadığı oyundan çok dağıtacak gibi görünmüyor.
Lan vurdururlar mı sana orada?
<laughs> Sana vurdururlar mı onu ya?
Aa, faul verdi.
<laughs> Ay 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 ay. Adam topa vurdu.
Ya bence faul olmaması lazım ya.
Ya bunlar faul değil evladım. Aslan oğlum.
Abi şut atmaya geç kaldı Mert Hakan.
Evet geç kaldı.
Adam ayağını koymasın mı yani?
Evet Allah koymayacak mı?
O kadar da olmaz.
Bekleyecek mi seni? Top gol mü at diyecek.
Doğru.
Bak sizin adamınız o.
İbrahim Üzülmez.
Evet sizin adamınız ya. Sen kendi adamını tutmuyorsun. Hayret edecek bir şey ya. Beşiktaşlı değil mi canım?
Ben Pendik Spor'un küme düşmesini istiyorum.
Allah Allah. Hadi oradan be.
Niye istiyorum? Abi taraftarı yok.
Düşmesin.
Abi taraftarı yok.
Olsun. Düşmesin. Yensin Fener'i.
Ya Allah Allah.
Düşmesin. Fener'i yensin düşmesin. Veya beraberlik bir puan koparsın.
Bir puan kopartırsa küme düşmesin mi diyorsun?
Koparsın. Kopart puanını. Kopart evladım.
Bir puan alırsa küme düşmesin mi?
Düşmesin. Beşiktaş maçı da var yani. Sizin de maçınız var. Yatacak mısınız Kanarya'ya? Göreceğiz bakalım. <laughs> Kankalar.
Bizim maçımız Kadıköy'de. Biz kendi sahamızda sizi yenemedik.
Bana ne neredeyse nerede?
Fenerbahçe'de yenemeyiz ki.
Baba. <laughs>
Oho! Yazıklar olsun.
Ya terbiyesizlere bak, şimdiden yolunu yapıyorlar hatun.
Bunu yapıyor.
Bunlar böyle rezil hatun böyle. Bunlar böyle rezil kankanın kralı olmuşlar. Ama Galatasaray'ı yenmeye soyunuyordunuz ya. Ha? Ha. Anam.
Aa! Pendik attı.
Ay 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 ay.
Pendik attı.
Anca aslanıma bak.
Halil Akbunar.
Halil'ime bak benim Halil'ime.
Halil attı.
Halil. Ay Halil'ime Halil. Ay ay Halil'ime bak benim Halil'ime. Aman aman aman. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına. Ondan sonra açlarına yaslan be Halil İbrahim.
Dağın yamaçlarına
<laughs> Usta.
Uslan.
<laughs> Yok neye ustansın canım assın.
Uslan be Halil İbrahim. Hatta
Kaldıracağız o kupayı, kaldıracağız. Mehmet Yam.
çok iyi hoca.
Koca yapma be. Yapma be.
<laughs> Aa, kaçırdı gole bak.
Ay ay ay. Bu Mert Hakan kaçınıyor ha. Vallahi billahi kaçınıyor. Hakem yapıştır bakayım buna sarı kartı, senden çok oynuyor bu ha. Ya ne işin var bu kadar hakemler oynuyorsun sen ya. Kaşınıyor yani. Diyor ki bana sarı kart göster diyor.
Bu maçta kavga çıkar. Pendik çok yatıyor. Zamanı oynuyor. Beşiktaş'ın ilk maçına gitmiştim. 1-1 berabere kalmıştık Pendik'le. Aynı kaleci orada da yatıyordu, burada da yatıyor. Değişen bir şey yok. Bu futbolcuların hepsi aynı o maçta da yattı yani. Bunların hepsi yatmaya gelmişler yani.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi canım ya.
Hadi oğlum, hadi. Hadi evladım. Vay kanka vay. Kankasını tutuyor adam. <laughs> Üzülüyor. Kankası yeniliyor diye üzülüyor. İstemiyor ki bunun şampiyon olmasını çünkü. Belli. Kim bu la bu?
Faul var orada. Sarı kart.
Sarı kart, sarı kart.
Doğru. Doğru bu arada. Aa, kavga çıktı.
Tamam da ya ne oluyor yani saldırıyorsun topu almak için kardeşim. Sarı kartı görmüş adam. O da ona saldırıyor.
Aa, Ferdi'ye bak.
Mert Hakan da kaçınıyor ya.
Ferdi sal. Mert Hakan hep aynısını yapıyor zaten.
Ya Mert Hakan da pislik çıkarıyor ya. Adam görmüş sarı kartı, ne ittiriyorsun adamı ya? Mert Hakan çok cins bir herif ha. Vallahi oğlum sen dayak yersin Mert Hakan. Herkes seni eyvallah demez böyle ya. Kudurdular, kudurdular. Kudurdular, kudurdular. <laughs> Kudurdular, kudurdular. Mert Hakan da kudurdu.
Fenerbahçe bu maçı alırsa Fenerbahçe sen kudurursun burada yani.
Nereye alıyor ya? Nereye alıyor? Hak etti mi ki alıyor?
İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti bir yorum.
Evet, ilk yarı bitti. İkinci yarı görüşmek üzere.
İlk yarı arkadaşlar bence ben kendi görüşüm İsmail Kartal ilk 11 hatasından dolayı yani Pendik Spor kümeyi oynuyor. Hafife de almayacaksın abi. Atacaksın. Sen atacaksın. İlk golü sen atacaksın. Maçı buraya getirmeyeceksin. Bence benim kendi görüşüm. İkinci yarı bakalım ne olacak.
Evet, ikinci yarı başladı. Aslan evlatlarım, can kardeşlerim. Tabii ki Avrupa başka, Türkiye Ligi başka. Avrupa'da destekleriz Kanarya'yı ama burada yok.
Burada düşmanlık.
Burada destek yok burada. Burada rekabet var. Düşmanlık değil, rekabet var.
Ne diyorsun? Ne? Şimdi iki tane atınca Fenerbahçe düşmanlık başlar, merak etme.
Yok canım, rekabet bu ya, Allah Allah.
<laughs>
Kardeşim rekabet. Bir kontra ya. Yürü Ndiaye, yürü oğlum.
Aa.
Aa, ne oldu? Burada ne var?
Aa.
Allah Allah. Ulan pes ettim ha. Aferin lan panter be. Aferin oğluma be.
Yavaş oyna. Oy! Abi bu adama bundan sonra hiç kimse bir şey demesin. Ben böyle gol görmedim.
Harekete bak, harekete. Harekete bak.
Yapar baba.
Harekete bak, harekete, harekete.
Yapar, yapar, yapar baba. Çok güzel gol.
Ne oğlum, piston mu çalıştırıyorsun?
Aa, kavga çıktı lan orada.
Tabii.
Şeyde yedek kulübesi tarzında Mert Hakan harika gol.
Ama ya sen yaparsan, sen kalkar da yedi kulübesine öyle yaparsan ha, terbiyesizlik o.
Bir tık fazla olmuş olabilir. Ama gol harika.
Sen olamaz.
<laughs> Onu bunu bilmem de gol.
Öyle ya, karakter bozuk diyorum sana.
Gol harika.
Karakteri zayıf adam ya.
Gol harika.
Adam ne? Harika olabilir gol.
Bundan sonra Mert Hakan'a kimse ağzını açmasın.
Sen kalkıp da oraya gidip ya olur mu öyle şey? Gidip orada yapamazsın o hareketi.
Ya o başka bir şey. Ben golden bahsediyorum. Bir dakika baba, golünü
Golde yabana gidiyor.
adamın golünü şey yapma şimdi.
Sen öyle yaparsan attığın golü güzel değil yabana gider. Demin Mert Hakan'a niye göstermedin? He?
Abi bunun neyi sarı kart ya?
Ha ne sarı kartı be? Vay anasını be. Hakem de çalışmaya başladı Kanarya'ya. Ben bunları konuşunca kızıyorlar. Sen de kızıyorsun bak.
Adam basketbol gibi screen koyuyor adama.
Allah Allah.
Koşarken bak.
Hayret bir şey ya.
Koşarken önüne geçiyor. Burada ne var ki?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Burada ne? Bırak sarı kartı.
Ya sarı kartı nerede? Faul bile yok orada be.
Faul bile yok.
Ne yapıyorsun şimdi? Fener'i mi kurtaracaksın Hakan Efendi?
Ben ne dedim sana? Kırmızı kart görecek Pendik.
Ya tabii ya, tabii ya. Tabii. Başladı dalavereler.
Bir dakika, bir dakika. Daha verin bir dakika bakalım bir.
Dalavereler başladı, başladı.
Ama ilk sarı kartı saçmaydı şeyin Wellington'un.
Ya bırak tabii ya. Sarı kart mı var orada?
İlk sarı kartı sarı kart değildi.
İkinci sarı kartı veriyor, atıyor.
Bakalım ikinci sarısına.
Sarı kart var. Faul.
Bunda da sarı kart, bunda da sarı kart yok.
Sarı kart falan yok. Normal faul bu.
Bunda da sarı kart yok.
Sarı kartlık hareket değil bunlar. İlkinde de değil. İlk verdiğin bak. İlk verdiğin hareket de sarı kart değil.
Hayır abi.
Bu da değil. Normal faul bu. Normal faul bu.
Sarı kartla alakası yok ya. İkisinin de alakası yok.
Ya hakemler siz bilmiyorsunuz. Ha o zaman kasıtlı yapıyorsun. Sen diyorsan ki ben futbolu biliyorum, o zaman kasıtlı yapıyorsun. Fener'i yendirmek için.
Aha! Direkten döndü. İkinci atak. Kaleci çıkarttı.
İnşallah atamazsınız. İnşallah.
Bir şut daha dışarıda.
İnşallah, inşallah atamazsınız bu kadar haksızlık. İnşallah, inşallah atamazsınız, bir de yenilirsiniz inşallah.
Bütün bedduaları Mümtaz iletti.
Evet, inşallah yenilirsiniz.
1-1. Tamam.
Aferin oğlum be. 10 kişi dayanın. Dayanın. Haksızlık var çünkü. Haksızlık oldu, adaletsizlik oldu. Atamayacaksınız o ikinci golü.
Evet. Valide Hanım, Aynur Hanım yine geldi kadraja.
Ay ay ay.
Ne diyorsun anne?
Ay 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 ay.
Dakika 78, 1-1.
Ya böyle bitsin ya da Pendik atsın bir tane.
Böyle bitsin böyle. Tabii aferin.
Ama bu kadar da olmaz ya.
Olur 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 olur.
Olur olur, bal gibi olur. Beşiktaşlı mı zannettin ananı? O ele bak, ele, sol eline bakın.
Basmış.
Ayağına basmış.
Hayır, ayağına basmış baba.
Ayağına basmış o ayrı, bir de el var. O sarı kart.
Ayağına basmış, sarı kart.
Ya sarı kart ya o.
Niye vermiyor?
Verir mi ya? Fener'i tutuyor adam resmen. Verdiği bütün kararlar yanlış.
Wellington'a verilen sarı kart bu mu desem bu %100 sarı kart.
Evet. Evet.
Bunu vermemiş.
Sen o çocuğu nasıl attın dışarıya? İki tane sarı kart. İkisi de sarı kart değil.
Mümtaz bu zehir atacak şimdi.
Zenci de benden.
Ay pardon, özür dilerim.
Afrikalı Kunta Kinte.
Afrikalı. Kunta
Kunta Kinte.
Afrikalı benim kardeşlerim onlar.
Kinte, Kunta Kinte.
Aslanlarım onlar benim. Kunta Kinteler. Bayılırım onlara. Mandinga savaşçıları be. Çok severim onları. Adam 10 kişi bıraktı. Fener galip gelsin diye.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Baban haklı bazı yerlerde. Ben sana söyleyeyim.
Tabii canım, Fener galip gelsin diye 10 kişi bıraktı ya. Bilerek. Bak hemen verdi bak.
Yalnız bir dakika, bir dakika.
Hemen verdi bak.
Yok bu tehlikeli hareket.
Hemen verdi.
Bir dakika baba, bu haklı
Hemen verdi, hemen verdi. Tabii.
Ay bir de kırmızı kart görür mü şimdi?
farklı bu.
Hemen verdi ya, hemen.
Bir dakika bir bakalım, bir dakika.
Hani ne var burada?
Var.
Ne var ya?
Var.
Hani söyle bakayım ne var?
Baba var.
Topa.
Ağır baba var.
Topa vurmuş adam be.
Baba böyle ayağını koyamazsın öyle, yok ya.
Ya adam topa vurmuş, konuşma hadi. Ya adam topa vurmuş diyorum kardeşim.
Yok. Yok ya, yok.
Bak topa, bak bak hareket topa, bak. Topa vuruyor adam.
Hayır, o da kaldırır.
Adam topa vuruyor.
Sen ne diyorsun? Ama o böyle kaldırıyor.
Nasıl kaldırırsa kaldırsın. Ayağı topa vuruyor. Topa vuruyor ayağı.
Faul doğru. Faul doğru. Sen ne diyorsun?
Ayağı topa vuruyor.
Faul doğru da ama şey, ikisi de yanlış harekette.
Ya o sizin futbolunuz başka. Ya tabii o da yapıyor, sokuyor.
Anne. Bak şimdi.
O da sokuyor ayağını.
O topa yapıyor, o böyle yapıyor.
O da sokuyor ayağını, o topa vuruyor.
Ya böyle yapıyor diyorum sana.
Faul değil o. Hayır, faul yok orada. Bana futbol öğretmeyin. Hadi.
Orada faul yok. Sen futbol oynadığın halde 100 fırın ekmek lazım. Hakemlerin de 200 fırın yemesi lazım futbol öğrenmesi için.
Bak bir daha gösteriyor, bir daha gösteriyor.
Faul değil o.
Faul.
Faul değil o, hayır.
Tartışmasız faul.
Hayır faul değil o. Hadi yallah. Topa vuruyor. Ayağı topta. Ayağı topta.
Baba tartışmasız faul, tartışmasız.
İkisi de o da uzatıyor ayağını. İkisi birden. O da o.
O topa uzatıyor. İlk uzatıyor.
Ya hadi nerede uzatıyor hadi ya.
İlk uzatıyor ve topa uzatıyor.
İkisi hadi. Bizim ikiniz hadi.
İçeride mi dışarıda mı tartışılıyor bilmiyorum.
Dışarıda canım dışarıda. Ne içeride ya? Manyak mısın sen dışarıda?
Faul olduğunu o da kabul etti.
Kim kabul etti?
Yalnız penaltı diye onlar iddia ediyorlar.
Hayır ben kabul değil diyorum. Ben kabul etmiyorum ki faul değil orada.
Çizgide olabilir. Çizgideyse penaltı.
Hayır çizginin zaten dışında.
Şimdi kamera açısı bilmiyoruz. Buradan gözüktü.
Ya çizginin zaten dışında da faul de değil ha. Beleşten bir penaltı alıştılar nasıl olsa. Verirler geçer gider.
Bana gitti. Penaltı verdi.
Tabii canım. Tabii bak. Nasıl biliyorum?
Penaltı.
<laughs>
Aa! Orada penaltılık bir şey yok.
Ay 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 ay. Göstere göstere.
Vallahi billahi yok penaltılık.
Göstere göstere yapıyorsunuz. Tüh Allah kahretmesin sizi reziller be. Göstere göstere yapıyorsunuz dalavereyi. Ey gidi federasyon be. Ayıptır bunlar. Ayıp ayıp.
Gerçekten penaltılık bir şey yok.
Vallahi ayıp, billahi ayıp. Ya Fener böyle şampiyon olamaz. Bak söylüyorum. Ey federasyon. Bak bu hakemleri böyle vererek, karar vererek Fener'i şampiyon yapamayacağınız. Vallahi billahi yapamayacağınız. Bak yemin ediyorum ya. Ayıp. Hadi.
Çizgide diye verdiler de.
Ya çizgisine sıçarım be. Faul bile yok orada. Hadi.
Yok, faul var, faul var.
Ya sana göre var.
İnşallah atamazsın değil mi?
Şimdi açıyı bilemem abi. Oradakiler daha iyi bilir.
O sana göre var. Bana göre yok.
Ama herhalde çizgide diye verildi.
İnşallah atamazsın.
Ama faul %100 bence.
Ya hadi ya ya hadi ya.
Batshuayi geldi. Batshuayi geldi. 2-1 Fenerbahçe önde.
Ya Allah cezanızı versin seyredilmez ya. Artık bu maçlar seyredilmez ya.
Tamam, penaltılık bir şey yok orada.
Ayıp ya. Ayıp. Hakem, bu hakem dalavereyle resmen Pendik Spor'u yendirdi.
Doğru söylüyor.
Bir hakem maçın sonucuna nasıl etki yapıyor işte böyle. Bir kere 10 kişi bıraktırdı. İkisi de sarı kart değil. Pendik'e 2 tane sarı kart verdin.
Ama orada haklısın.
İkisi de değil.
Orada haklısın.
10 kişi nasıl bırakılır bir takım? Bir hakemin dudağının arasında mı bunlar ya? Siz kimsiniz ya?
Mümtaz Reis şu anda sinirlendi. Masaya oturdu.
Yok yok ben seyretmiyorum Fener
Evet, Mümtaz Reis şu anda seyretmiyorum diyor.
Kaç level atladı?
Şu anda Mümtaz Reis şu an 100 level'ı geçti.
Kaç level atladı?
101 level oldu şu anda.
Ben böyle kepazeliği seyredemem, kusura bakmasınlar.
Mümtaz Reis şu anda
Ben böyle ahlaksızlığı, rezilliği, kepazeliği seyredemem.
Mortal Kombat'taki Raiden gibi şu anda Mümtaz Reis.
Ayıp. Ya sen adamı bilerek 10 kişi bırakıyorsun kardeşim. İkisi de sarı kartın, ikisi de yanlış. Hakemin verdiği kararların %80'i yanlış.
Fatality.
Yanlış kararlar verdi bugün. Göreceğiz akşamleyin.
Baba.
Hakem hocaları bakalım ne diyecek.
Al Roka'yı.
Ya hakem hocaları bakalım ne diyecek.
Roka. Roka'ya.
Ya fark etmez, Trabzon çakacak, Trabzon.
Roka.
Ya Trabzon çakacak.
Ya Roka'ya Roka.
Ha Roka'yı göreceğim.
Cengiz Han koy yerine.
Trabzon çakacak, Trabzon. Trabzon çakacak. Nasıl çıkacak o sahadan?
Fatality.
Şu anda Kadıköy'de ışıklar yakıldı. Taraftar ayakta.
Ali Koç'tan mı korkuyorsunuz ya? Hey hakemler! Ali Koç'tan mı korkuyorsunuz siz ya? He? İzahını verin bakalım bunu.
Arkanızda Mümtaz Reis var, korkmayın.
Korkuyor musunuz Ali Koç'tan?
Faul var. Doğru.
Bak alkışlıyor aferin. Ben de alkışlıyorum.
Bir sarı kartta kırmızı kart Pendik.
Tabii bak.
Hakem ağzına sıçtı maçı.
Ulan hakem siz rezil hakemsiniz. Katlettiniz maçı. Onunla bak şimdi başka şey konuşacağım. Konuşmak istemiyorum. Zor tutuyorum kendimi ha. Bak daha başka türlü konuşacağım. Kendimi şu anda zor tutuyorum. Zor.
Bu sarı kart doğru.
Siz şu kadar söyleyeyim.
Ama kırmızı kart da veriyorlar alkışladı diye.
Çöp hakemsiniz. Çöp.
Alkışladı. O da doğru. O da doğru
Terbiyesiz ya.
Ben de alkışlıyorum.
ama.
Bana da göster sarı kartı. Bir de elimi başka türlü kullanacağım şimdi. Alkışın dışında. Zor tutuyorum onu göstermemek için.
Hakem kim?
Bilmiyorum ki. Kötü hakem ama. Şeyde çok çok kötü, çok kötü.
Kötü hakem değil. Hayır bak bak. Kötü hakem değil. Fener'i tutan hakem. Fener'i kollayan hakem. Fener'i kazandıran hakem. Evet. Bunu söyleyin arkadaş, kötü hakem deyip çıkıyorsunuz. Fener'i kazandıran hakem.
Gol.
Ay gol.
Gol. 3-1.
At ya tabii yap. 3 olur, 4 olur, 5 olur. Pendik Spor'a helal olsun.
Baban haklı.
Pendik Spor'a helal olsun. 10 kere söyleyeceğim. Fenerbahçe hak etmedi bunu. Fener galip gel. Bunun Fener'in galip gelmesinin sebebi hakemdir. Maçın sonucuna etki yaptı hakem. Hadi oradan. Yeter. Bak sakın bir daha oturtma beni buraya. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Bir yani kırmızı daha mı çıktı diyeceğim, sarı kart çıkmış. Evet yani arkadaşlar enteresan bir maç. Pendik Spor 9 kişi. Bence yine iyi mücadele etti Pendik Spor. Kümeye oynuyor normal. Fenerbahçe ilk yarı çok kötüydü. İkinci yarı tahmin ettiğim gibi yani oyuna ortak oldu. En büyük etken Mert Hakan'ın golü oldu. Mert Hakan açtı yani kilidi. Bu eleştirilere de bence Mert Hakan 10 numara cevap verdi diye düşünüyorum. Harika bir gol çünkü. Ama Wellington'un atılması tamamen saçma diyorum. İki sarı kart da sarı kart değil bence. Katılan olur, katılmayan olur. Ama bence katılmayacak bir durum yok. Futbol konuşacaksak eğer haklı Mümtaz Reis. Sarı kartlar yanlış. Yani kırmızı karttan sonra Pendik Spor düştü. Ben bunu yani söylemek gerekirse dürüst olarak söylüyorum yani. Bu iş Fenerbahçe Galatasaray işi değil. Ben bunu 4-5 hafta önce belki daha daha önce söylemiştim. Sezon sonuna kadar bu çekişme devam etmesini isteniyor, öyle söyleyeyim. Ben öyle düşünüyorum.
Bu çekişme devam etmeyecek. Trabzon maçında bitecek bu iş. Bak bu kadar da söylüyorum. Trabzon maçında hakemler de kurtaramayacak Fener'i. Trabzon maçında Kanarya havlu atacak. Göreceğiz bakalım hadi.
Aa, İbrahim Üzülmez de kırmızı görmüş.
Ben ne kadar isyan ediyorsam İbrahim Üzülmez de isyan ediyor. Ondan adam haklı. Helal olsun Pendik Spor'a oynadığı oyuna.
İbrahim üzülmedi de helal olsun.
Evet, oley çekiyorlar şu anda.
Trabzon'da çekecek onlara oleyi bak. Bu oleyi Trabzonlular çekecek. Trabzonlular oley çekecekler. Trabzon'a bir gidin. Çok seviyor Trabzonlular sizi. Bayılıyorlar.
Fena bir oley çekme sesleri var. Fenerbahçe pas yapmaya başladı.
Ben çekeceğim oleyi Trabzon'da. Oley, oley, oley diye bağıracağım.
Oy! <laughs> Kalktı.
Dördü mü attı?
Dördü attı, güzel gol.
Ya dört olur arada. Arayı kapattıracaklar ya. Galatasaray altı attı ya. Galatasaray attı ya altı. Galatasaray altı attı diye avaraj açılmasın. 5-6 attıracaklar Fener'e. Dava bu. Galatasaray 6 atınca altında kaldılar. <laughs> Allah'ım yarabbim be. Yuh olsun size be.
Gel burada konuş.
Gene şampiyon olamayacaksınız.
Gel.
Bir tarafınızı yırtsanız gene şampiyon olamayacaksınız. Kral Aslan şampiyon.
Kaleci bir tık. Gerçi yok yani bir tıkı. Bir tık daha bu tarafta dursa çıkartabilir mi diye dedim de çıkartamaz. Evet, Mümtaz Reis şu anda kedilere mama veriyor. Evet, maçın sonucu Fenerbahçe 4, Pendik Spor 1. Tartışmalı pozisyonlar var. Zaten gerekli konuşmaları bence yaptık. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, emek harcıyorum arkadaşlar, rica ediyorum. Bakın gözlük takmak zorunda kaldım. Ben bu işe girdiğim zaman editlerden önce gözlüğüm yoktu. Her geçen gün göz şeylerim büyüyor. Yani daha da derecesi yükseliyor. Rica ediyorum, emek harcıyorum. Benim tek buradaki kanaldaki sıkıntım biraz videoları geç atıyorum biliyorsunuz. Onun dışında yani hep böyle dengeli ortada durmaya çalışıyorum. İşimizde iyi yaptığımızı düşünüyorum. Allah nasip ederse de sezon sonuna kadar, sezon sonunda 300 bin hedefimiz var. Şu anda 250 bin abone olduk. Nasip olursa inşallah 300 bin abone olursak çok mutlu oluruz. Herkese hayırlı geceler. Sizler mutlu. Mümtaz Reis üzgün. Şu anda Kraks yiyor Mümtaz Reis. Onu da bir çekeyim. Çekmem lazım Mümtaz Reis'i.
Ya bırak çekme ya bırak.
Kraks mı yiyorsun baba? Ha yok, Kraks değilmiş.
Ya bırak şunu abim bırak.
Ülker Susamlı. <laughs>
Böyle rezillik seyredilmez ya.
Son bir söz baba, son bir söz, senin sözünle kapatalım.
Sonu bunu yok. Kepazeliğin sonu mu olur ya? Bir hakem maçın sonucuna nasıl etki yapar işte böyle yapar. Bu kadar basit.